Merhaba, tetik parmak anlatacağım bugün. Aslında adının tetik olması parmağın bir noktada takılıp açarken tık diye atmasından gelir. Aynen bir çok kötü bir benzetme olacak ama bu silahlardaki tetik denilen mekanizma ile alakalı oraya benzetmişler. Biz bunu sadece birdenbire takılma sonrası ani hareketinden ötürü söylüyoruz. Ağrılı olan bu durum genellikle ortopedi veya fizik tedavi doktoruna gitmeyi gerektirecek kadar takılma ve ağrıyla sonuçlanabiliyor. Tedavisinde istirahat, iğne ve bazen de cerrahi metotlar vardır. Aslında parmağımızın ucunda hissettiğimiz ağrı ve takılma mekanizma gereği avucumuzun iç tarafındadır. Tüm parmaklarımızda olabilir. Yeni doğan bir bebekte de olabilir. Yaşlı bir bireyde de olabilir. Doğru kişi doğru doktora başvurduğunda çok basit tedaviyle çözülebilir.